Joao Pereira'nın bugün gösterdiği, şimdi Trabzon'la da bağları olduktan sonra, Fatih Tekke'yi mezun ettikten sonra Joao Pereira, bunu konuşmak için erken kabul ediyorum ama biraz da Per-
Serhat, bugün çok erken sorular soruyorsun ya.
Hayır, Pereira'nın da hakkını teslim ederken e, edelim istiyorum. Bir de buradan Pereira'dan Trabzonspor bir kazanım elde edebilir miye getirmek istiyorum.
E adam Trabzon'u adam Trabzon'un işte dört beş sene sonra olur.
Amacım Fatih Tekke istifa demek değil. <laughs>
Niye olmaz? beş altı sene sonra. altı altı iyidir.
Pereira
Gözüne kestirdin o zaman. Ben gözüme kestirdim.
altı, altı sene sonra olur. Olur. Niye olmaz?
Gözüne kestirdim mi?
Pereira şimdi
Seviyor Trabzon'u. Trabzonspor'u da seviyor biliyoruz.
O, evet evet.
Yani.
Alanya'da yaşıyorum ya. Alanya basın sorumlusu da benim arkadaşım tiyatrodan. Senaristtir aynı zamanda Engin. Engin'le geçen konuştuk biz. Pereira'yı sordum ben ona. Nasıl bir adam diye. Aslında tam bir böyle e, futbolla tamamen kafayı yemiş tipler vardır ya. Bielsa başta.
Fatih Tekke'nin benzeri işte.
Aynen, aynen. Yani hiç ikame konusunda aşırı obsesif. Ve hani şeyler sıkılıyor. <laughs> Kulüpler söylüyor, izin yapamıyor abi adamın yüzünden yani.
Tahmin ediyorum.
<laughs> Onu söyleyeyim.
Fa- Fatih Hoca da öyle.
Aynen.